Üryan geldim, gene üryan giderim. Yani biz eğer hesabımızı Allah'a vereceksek, vereceğimiz hesaba uygun bu dünyada hareket edeceğiz. Üryan geldik, gene üryan gideceğiz. Yani burada çevirdiğimiz dolapların hesabını da vereceğiz. Burada söylediğimiz yalanların hesabını vereceğiz. Burada çocuklarımıza yedirdiğimiz haram lokmanın hesabını orada vereceğiz. Şimdi devre mülkle uğraşan insanlar bunu düşünsünler. Resul-i Ekrem irtihal ettiği zaman anlaşıldı ki zırhlarından bir tanesi bir Yahudi'de rehindeymiş. Biz onun ümmetiyiz. Biz Resul-i Ekrem irtihal ettiği zaman bir devlet başkanıydı. Yani hani Mekke fethedilmişti falan filan. Yani bugün Türkiye'de servet sahibi olan herkes servetinin meşru zeminini savunuyorsa benim diyeceğim hiçbir şey yok. Ama her servet sahibi canım orayı karıştırma diyorsa o zaman 75 milyonlu yaşıyor burada. Hiçbiri hesabını veremez. Ha boş ver o hikayeleri diyerek de yaşayan insanlar var ama Üryan geldim, gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eder. Benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler, dirilirler, gelirler. Huzur-u mahşerde divan dururlar. Haramı var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Er isen erliğin meydana getir. Kadir Mevlam noksanımı sen yetir. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Karacaoğlan der ki ismimi överler. Ağı oldu bildiğimiz şekerler. Güzel sever diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim mi var? Teşekkür ederim.